Selam arkadaşlar, bugün sizlerle e, aslında bugün, evet bugün tam doğru söyledim. E, şey bugün de ikinci videom. Şu an şey yapacağım. Neyse, çok uzatmadan baş bir şey konuşabileyim bir dakika.
Arkadaşlar
Evet, yanımda kuzenim de var. Şimdi her şeyi söyleyeceğim. Şimdi birincisi bu oyun ne diyenler olabilir. Ee, sen de abi Brawl Stars var, Melon Sandbox var falan. Ama ben bu sefer değişiklik olsun diye buna girdim. Ee, bir tane de Minecraft var. Ama e, o çakma falan olduğu için çok e, girmek istemedim. Zaten oyunu da bitiremiyoruz. Ee, bir de şey e, her şey E diyorum ben.
e,
Allah.
on like gel- gelirse çekecektik. on iki like gelmiş ama şey biz bir türlü bitiremiyoruz Minecraft'ı.
Evet, şu an <laughs> evet yani şimdi şöyle söyleyeyim. Gerçekten nasıl geldiğini bilmiyorum. on iki like gelmiş. Sanırım gerçekten trende çıktım. Ee, on iki like benim için çok güzel bir şey. Ya on iste ya
Arkadaşlar kuzenim az önce öldü.
ne alaka?
Ee, ezilmişsin ya.
Ee, onu gördüler. Şey, ben ne diyordum la? Ee, şey şimdi on, on yerine on iki like gelmiş.
Bana çarpsana.
Onun nasıl olduğunu hala anlamadım. Ama gerçekten trende çıkmışım sanırım. Ama e, ben sanırım <laughs> sanırım Minecraft çekeceğimi söylemiştim. Ama dediğim gibi bitiremediğimiz için, bir de çakma falan olduğu için çekmek istemedik. Zaten saat de geç. Yarın da gemi turumuz var. Yani geri döndüğümüzde video çekebilir miyiz bilmiyorum. Ama yine de söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Ee, şey buna da bayağı like gelirse on like falan. Buna da on istiyorum. Ya da herhangi üç, üç tane yorum. Şey Allah. Ee, Minecraft videosu çekebiliriz gerçekten. Ama şöyle önceden söyleyeyim.
O o
Ne oluyor? Ee, çakma Minecraft oynayacağız. Ben Minecraft yükledim ama açılmıyordu. Yani kimse inanmadı ama. Neyse, açılmıyor. Gerçekten açılmıyordu. Bu uygulama açılamıyor falan şeyler diyordu.
bir şey diyeceğim.
Bir dakika bir. Ee, yani <laughs> şöyle uyarı vereyim.
Allah.
Biz çakma Minecraft oynayacağız ve ya üç yorum ve üç yorum veya on like gelirse biz çakma Minecraft oynayacağız ve e, tam bitiremeyeceğiz. Ona göre. Heh, söyle.
Ee, video boyunca konuşmak zorunda mısın?
Evet.
Kendini şu an...
Ya yeter artık ya. Her şu an sponsor olsun istemiyorum ama bu kız nasıl Batuhan? Ben anlamıyorum. O kızın adı neden Batuhan ve bana niye hep aynı video reklamlar geliyor? Onu anlamadım. Bu video yirmi dakika olacak çünkü <laughs> üç dakika boyunca boş yaptım sanırım. Ama dinlediğiniz için teşekkürler şu ana kadar.
Ne oluyor?
Ee, evet, manavdan aldığın, ya onun kasaptan, benim de manavdan aldığım ehliyetle gayet güzel bir şey video çekeceğiz.
Ya biri beni hastaneye taşır mı?
E, sen gidebilirsin. Bak gayet gidiyorsun. Frenini
<laughs>
e, isterseniz bu videonun tarihine bakıp kanalıma bu tarihte yayınlanmış videolara bakarak e, birinci videoyu da hay ben tamam bu tamam bu reklam kısaydı. Ama şöyle olacağından artık eminim, çok kestim. Ses gecikmeli gelecek. Mesela ben şöyle yaparak evet dedim ama şöyle olacak. Evet. Yani böyle bir şey olacak. Ee, yani neyse biz başlayalım.
Tamam. Arkadaşlar artık ben konuşayım. Ben kuzen, kuzenim bir susmadı da çenesini kapatmayı bilmiyor herhalde.
YouTuber'lık böyle, sen bilmezsin.
Ha ha. Bana profil açmaya çalışırken ne olduğunu hatırla.
Ne sen sen açamadın, senin tabletin sorunu.
Evet.
Hayır, bunu niye konuşuyorsun ki şimdi?
Bilmem.
Şimdi bu deyip tutturdu, ben de YouTuber olacağım. Ben onun kanalını açtım, her şeyini yaptım, profil resmini falan. Gitti mobil, neyse şey olmasın. Ee, ekran kaydedici yükledik. Git tablette so- sorun oldu. Şeyi yükleyemedi. Ee, sonra suçu bana atıyor. Ben ne yapayım şimdi?
Ben atmıyorum ona suçu bir. Arkadaşlar iki, bu oyunu oynamak isterseniz adı Car Crash
Sen daha İngilizce konuşmayı öğren sen kanka.
Car Crash Crash.
Car Crash Royale adı.
Evet.
Allah!
Oynamak isterseniz o oynamak <laughs> isterseniz oynayabilirsiniz.
<laughs> Senin önüne ne oldu? Evet.
Oyun çevrim içi.
<laughs> Bagajına ne oldu?
İnternetle oynanıyor. Ama çevrim içi.
Ee, tabii multiplayer.
Evet.
Evet. Şöyle.
Multiplayer'da birlikte girebiliyorsunuz. Um, oda oluşturuyorsunuz. Şifre yaparsanız başka kimse giremiyor şifreye girene kadar.
<laughs> Yani ya ha, hayır, bir de ben bir buçuk yıldır YouTuber'ım.
Ama
Sen de bir, bir gün bile YouTube'la uğraşmadın. Ve bana aynen diyorsun.
sus. Sus.
Yani şimdi sus dersin.
Şu an video çekmekle uğraşalım.
Ee, neyse. <laughs> Evet, tam onu diyecektim. Ee, tamam, şu an başladık. Tam da beş dakika oldu yirmi dakika için de. Bu, bu şey ne için yol gibi?
Ee, bilmiyorum ki üstüne çıkılmıyor da ya.
Sen neredesin?
Ya kendimi öldürüyorum.
<laughs> Aferin.
Ee, ne kadar iyi ehliyet sürdüğüme beni bulup bakar mısın?
Yoksun ki o, o kadar. Herhalde sen Tahtalı Köy'de yapıyorsun ama buldum seni.
Buradayım bak. Bak buradayım. Bak ne kadar iyi ehliyet sürdüğüme iyi izle.
Evet, arabam mükemmel gözüküyordu. Sen herhalde Tahtalı Köy'de yapıyorsun. Ama artık gördüm seni. Doğru. Ya, oyunda çok saçma bir şey var. Bakın şimdi göstereyim hatta. Şimdi turbo ittire, ya bilen bilir. Turbo ittirerek seni hızlandırır. Ama benim araba yine yemek yiyor ya, neyse.
Um,
Ee, ama geri gidip turboya bastığımızda geri geri hızlanıyoruz. Mesela benim araba yemek yemeyi kesmiyor.
o gerçekten.
Sanırım ee, acıkmış biraz, ben şöyle kuzenimin arabadan gıttırayım.
<laughs> Hayır. Hayır.
Nerede? Aha, burada kuzenimin arabası.
Ya turbomu keşke kullanmasaydım. Hadi ama. Yuh çok yakın.
Ya benim araba acıkmış ya. Bir tane gıttır. <laughs> Gıttır.
Hadi ama gaza bas.
Gıstır dur, pardon, gıstır. Gıstır G ile, evet. Ya gel bir ya.
Arabam gidiyor, ben gitmiyorum.
Motor bağırtma. Motor kendisi. Motor gel.
Allah.
O kapım uçtu.
<laughs>
Kapım uçtu. Sen beni kıstıracaktın değil mi?
Yok.
<laughs> Oha, neyin uçtu senin? Sen görüyor musunuz bilmiyorum ama bir şeyler uçuyor şu an.
Çarpma gücü.
Alsana çarpma gücü. Allah. Ya ben bir sana çarpamadım. Gel gıttıracağım seni. Ah.
Yok olmaz olmaz.
Gel gıttırayım seni. Neyse ben gıttırmak diyeceğim. Allah. Ee, video çok saçma <laughs> olmuş olabilir. Ee, bunu sorgulamayın.
Aynı bugün çektiğimiz bir önceki gibi.
Evet.
Ben de acıktım.
Aa, benim arabanın bagajı da artık yemek yemek istiyor. Herhalde arka arka çarpmak istiyor.
Şey, benim arabanın önü, benim arabanın önü de acıktı.
Allah, bana ne oldu?
Benim işte önü acıktı. Gelsene bir, bir tane ısırayım.
Aa, benim bu kapım uçmuş.
Sen ben sen benden ısır, ben senden ısırayım, gel. Anlaşma. <laughs>
La sen tekerimi ısırdın.
Kaç kaç kaç.
Kıttıracağım aha. Arkan uçtu.
Yok.
Evet. Sende gözükmedi. Isıracağım seni. Ya. Gel lan.
<laughs> Beni hastaneye götürsene, bagajım açıkta.
Niye götürüyorum hastaneye seni? Ben gidiyorum.
Arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben bir tur atıp geleceğim, hala olduğun yerde duruyorsan götürürüm.
Duruyorum şu an. Durdum. Arkadaşlar bu like atıp abone olmayı unutmayın.
Hastane.
Çünkü bunu yaparsanız çok seviniriz.
Evet. Ee, bilmiyorum, trende çıkmışken söyleyelim.
Ben mesela
Ne olur ne olmaz. Allah. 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 Kaç takla attım ben. Ya sayan var mı? Bir dakika, ben şu an kaç takla attığımı yoruma yazan olursa onu sabitleyeceğim. Ee, şu an ben videoyu kontrol ederken sayacağım. Ee, ve gerçek doğru bilene, ya doğru bilene değil de söyleyene e, sabitleyeceğim yorum olarak. Bizim kuzen nerede? Olduğu yerde duruyor mu?
yok. <laughs> O zaman o yorumu ilk ben yazacağım.
<laughs> Ama sayılmaz.
Ya.
İyi tamam, sen yaz.
O yorumu ilk ben yazacağım. Bana ne?
E sen neredesin?
<laughs> Kaçtı.
Allah.
Arkamı çarptırmak için hızlanıyorum. Arka çarpıcı.
Aa, sanırım seni gördüm. Şu musun? Allah, manavdan aldığı ehliyetle daha gördüm.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Gel buraya. Seni gıt ya. Engelleyemezsin. Gıttıracağım seni. Hayır, odaya girmeyin. Evet, baskın yedik ama tam şu an şey yapmadık ve aynı anda öldük şu an. Tekrar başladık. Hayır, reklam. Ee, evet başladık şimdi.
Arkadaşlar du- duvara çarpınca ölebilmem için üç saniye içinde like atın.
Allah Allah. Kesinlikle gerçek <laughs> olacak arkadaşlar. üç saniye içinde like atarsanız şu an Ee, şu telin üstündeki mikrobun içini yalayacak. Evet, üç, iki, bir. <laughs> Gördüğünüz üzere çok güzel bir yalama işlemi.
Ama arkadaşlar like atmadığınız için ben ölmedim.
Evet, like attı. Aferin. Sana kim like atsın ki? <laughs> Bana attılar bak, benim arabam teli yaladı.
Sus.
Ha, gördüler ki. Sen he he deyince şey almıyor. Ya senin arkandan osuruk çıkıyor. Arabandan osuruk çıkıyor. Ve ben bunu kanalımda istemiyorum. Ya osurukçu. <laughs>
Ben hatalı bir arabayı bay bay.
Ya, ya, ya gitme artık şuraya.
Allah.
Ne oluyor? Arkadaş. Ben de hatalı bir arabayım. on üç canım var. Allah. Reklam hayır git. Ya lelil.
Arkadaşlar az önce kuzenim reklama girdiğinde şey ben duvara çarptım.
Lelil. Heh.
Yokuşta canım altmış yedi kaldı. Sonra tellere çarpınca canım bir kaldı. Evet.
E şimdi bundan ne anladılar izleyiciler?
Bilmem.
Aferin.
Onlar, onlar oyuna gelirse yani şu an gelebilirler bu arada oyunu yüklerlerse.
Şu an gelemezler.
Um,
Bu video yayınlanacak da kontrol edilecek de. Yayın olsaydı gelirlerdi, canlı yayın. Ama şu an bu saatte canlı yayın ee, bizimkiler kızabilir.
evet olmaz ama yani
Yani uzun çekiyorum. Bir saat falan sürüyor çünkü.
evet ama yani
Ya sen yine ne yapıyorsun ya?
en azından arkadaşımızı bir tanıtırdık yani. O, onun için gelebiliriz yani. Ama şifremiz var.
Evet, gelen geçen ya her markaya da sponsor olduk. Gerçekten anlamıyorum.
Arkadaşlar bu arada şifremiz altı.
Her zaman altı değil bu arada.
Evet.
Ee, söyleyeyim.
Şu anlığın altı ama.
Evet, şu an <laughs> gelemezsiniz ama. Ee, yani bilmiyorum, hala oyunda olmayız bence o yüklenene kadar.
Şey ama yani yine de gel, yetişebilirseniz sizi bir gösteririz videoda. En azından.
Ya senin internet, benim araba acıkmış, gel.
Hayır.
Acıkmış ya, nam nam yapıyor şu an önden.
Oh, oh.
Ha, gel seni kıstıracağım.
Disco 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 disco.
E disco yapma artık, ben de yaparım. Allah. Gel buraya, gıttıracağım seni. Ha, gıttırdım. Ya uçtu çocuk ya. U çocuk mu? Al seni götürürüm ben.
<laughs> Oluyor.
Ne oluyor şu an? Bir anlamadım. Aynı arabayı kullanıyormuşuz.
Hayır, hayır. Peşimde değildir umarım. Arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Disko yapıyorum.
<laughs> Biraz fazla uçtu kuzenim.
Ee,
Hala disco yapma ama. <laughs> Ben de yaparım. Allah. Ya benim arka tampon koptu. Şimdi bagajım açıktı ya. Gel seni geri geri kıstıracağım.
dur senin bagajda gizli bir şey var mı bakabilir miyim?
Yok.
Hani göster.
Videoda bakarsın yüklenince.
Arkadaşlar bu arada bu dediğim şey
Aa, bagajım yok oldu. Heh.
biz videoları çekmeden önce birazcık da oynamıştık ya. İşte o zamanlar bazı arabalar
Oha. Şu ne? Tam söylesen. Ben gösterdiğim yerde bir şeyler uçuyor da. Tam söylesen.
şey bagajlarında polis arabasının bagajında bir kutu vardı.
Hı.
Ondan sonra şey kırmızı bir arabanın
Ve kırmızı B M W.
kırmızı B M W'nin bagajında çok gizli bir şey silah vardı. Arkadaş.
Aa, inanamıyorum. Allah.
Geçemedim.
Ya yeter. Bu ne oğlum? Hayır, bir de reklamı istemiyorum. Bak çarpıya basıyorum. Tekrar bir şey çıkıyor karşıma aynı reklamda. Kardeşim istemiyorum kardeşim.
E T S.
Beni anlamıyor musunuz siz?
Ee, um, Kerim abi biraz hasar yemiş olabilirim.
Evet, çok kötü.
Götürsene beni ya.
Bak bu reklamlardan para kazanmadıysam <laughs> ben de sponsor yaptım hepsine. Ya yeniden başla.
Ben çoktan başladım.
Ya ne yaptın şimdi? Niye yaptın böyle bir şey?
<laughs>
E, aynı anda öyle diyoruz. Umarım reklam gelmez. Ya Nivea'na da ben... Dur! Umarım telif yemem.
Arkadaşlar Arkadaşlar az önce bir delilik yaptım. Gaza bastım, sonra da disco düğmesine basınca takla taklalar attım.
Bana oldu.
Aa, ama yan yan takla attım.
<laughs> İşte bana oluyor.
Beni izle, beni izle.
Ya benim tampon... Neyse, tamponun kopması iyi oldu yoksa...
Beni izle bak.
Bak görüyorum izleyiciler.
Hayır. <laughs> Oha, ne yaptın?
Benim de kaç tane takla attığımı yoruma yazan için sab-
Ama ilk de göremediler. Ne, neyse, ne kadar gördüyseniz o kadar, yani şey, kadrajı ne kadar gözüktüyse o kadar, ne, ne kadar olduğunu yazanı da bilmiyorum.
yazın yani. Beni de yazsın. Ee, be, beni yazana ve kendisini yazanı sabitlesin.
İkisini sabitleyemiyoruz.
Nasıl yani?
Tek bir tane sabitleyebiliyoruz.
Hangisi?
Nasıl hangisi?
Hangisini sabitleyeceğiz?
Ee, ilk olanı. Benim kaç tane takla attığımız. Çünkü ben de çok takla attık bak.
Tamam ama yine de benimkini
Ha, dur buldum bakın. Şu arkada bir tamponum var. Bak şurada hala tamponum. Bak hala dönüyor. Onun ne kadar döndüğünü yazanı elli tane yorum atacağım. Tam elli tane yorum yazacağım altına.
ım, arkadaşlar bu arada benim de kaç takla attığımı gör, gör, görenler yoruma yazsın lütfen. Dediğim gibi.
Benim bagaj acıktı yine ben.
Bagaj açık.
Ya ne ala.
Değil abi?
Ne oldu?
Beni izlese, izletsene bir izleyicilere.
Tamam, izliyorlar seni. Bakalım ne yapacaksın. <laughs>
E T S.
Ya E T S reklamı yaptın. Bak tüm reklamlar geldi, bir de sen de E T S reklamı. Maşallah.
Tekrar yapacağım.
Hayır.
Evet. E T S.
O zaman bu videoyu silerim.
Tamam tamam.
<laughs> Yani telif.
Kendi
Umarım telif yemem gerçekten. Yani sen anlamazsın, boşver.
telif ne? Söyle.
Bu videoda söylemem. Ne boş yapıyor bunlar derler bize. Allah.
Ee, kendime E T S reklamı yapacağım, tamam mı?
Nasıl yapacaksın?
E T S.
Ya sus artık.
Allah.
Ya. Evet, ben zaten e, videonun dakikasına bakarak şey yaptım. Anladım. E, bu videonun... Bu ne?
E T S.
Sen ne yaptın? E T S'nin... Neyse. E, yani dediğim gibi on like gelirse bu videoya gerçekten çakma <laughs> Minecraft çekeceğiz.
E T S.
Allah, kapotum uçtu benim de. Ee, umarım like atıp ve <laughs> ya <laughs> ya yeter ya.
Ballerina Cappuccino. <laughs>
Giriş tamam da. Tamam, giriş normal olmadı ama bit aferin sana.
Cappuccino Assassino.
Ee, yani her şeyin şey reklamını yaptık. Umarım telif yemeyiz ve sizleri seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmuşsunuzdur, like atmışsınızdır, yorum yapmışsınızdır. Heh, tamam. Umarım videoyu da sevmişsinizdir.
Ben ben e, bir beni izleyebilir mi izleyiciler, gel.
Yani kuzenimin de boş yapmasıyla birlikte. Tamam hadi kapanış kapanışımızı yapalım.
Ben kapanış yapacağım. Hadi gel yanıma.
Tamam, seni göremiyor izleyiciler. Ha, gördü.
Gel biraz yaklaş.
Ee, geliyorum.
Üstüme gelme, tamam mı?
Üstüme gel. Benim bagaj yine açık. Evet, izliyorlar seni.
Dur. Dur üstüme gelme de yapayım.
Evet.
Ee, kısa kap kapanışımızı yapalım. E T S
Yani ya E T S reklamı ya. Bu videoda bu kadardı.
E T S.
Bay bay. Benim hala kaput yemek yiyor.